Mi? Milyonluk e, statlar yapılıyor. Ve bu statların e, zemin inşaları başta profesyoneller tarafından yapılıyor. Yani bunu sokaktaki yarı profesyonel ya da bahçıvanlara yaptırmıyorsun. Bunu büyük firmalar yapıyor. Buralarda büyük bir sıkıntı yok. Sıkıntı işin bakım ve de hastalık olduğu zaman önleyici e, müdahalelerin yapıldığı kısımda ortaya çıkıyor.
Bakım.
Bir çim zeminin, onlar kendi aralarında böyle söylerlermiş, bir çim zeminin bakımı yeni doğmuş bir bebeğe benzer. Ama kırkı hiçbir zaman çıkmayacak bir bebek. O kadar narin bir olaydır. Ve e, mesela bahar aylarından yazın e, sıkıntılarına karşı, şiddetine karşı, sonbahar aylarından kışın e, şiddetine karşı çimin hassasiyetini ayarlamanız lazım. Bunun için de sulama zamanları önemli. Efendime söyleyeyim, e, eğer bir zeminde mantar varsa orada kullandığınız araç bile önemli. O araç o mantarı alıp zeminin bir başka köşesine götürebilir. Veyahut da ayakkabınızla birlikte alırsınız onu zeminin diğer yerlerine de e, götürebilirsiniz. Farkında olmadan eğer bu işi amatörce e, yapıyor iseniz. Ve e, en sonunda tabii şunu sordum. Yani niye böyle? Bu sadece e, Malatya Stadı değil. Hı hı. Evet, Malatya Stadı'ydı. Özellikle Malatya e, Galatasaray maçıyla değil mi gündeme geldi?
Tabii Erzurum
Erzurum,
Arkasında Erzurum.
Stadı.
Erzurum öyle. Kadıköy bile öyle.
Erzurum öyle, Kasımpaşa öyle,
Kadıköy öyle.
Kasımpaşa öyle.
Kadıköy'de yer yer öyle. E, bu işler dedi bir süre profesyoneller tarafından yapılıyor. Ben şimdi Sayın Adil Gevrek'in söylemi üzerinden yola çıkıyorum ama Adil Gevrek kendi üzerine alınmasın. Fakat o kendi söyleyince onun söylemi üzerinden bir değerlendirme yapabiliriz. Ne dedi Adil Bey? Sezon başını, yani tam bu zemin konusu konuşulduğu zaman sezon başından bu yana gelirlerimize müthiş düşüş oldu. Yayıncı gelir tarafından. Ne oldu? otuz milyon T L civarında bir düşüşümüz var. Yani ben şunu anladım, doğru mu anladım?
Para yok.
Yani para yok, biz bu işi kesmemiz lazım.
Kesmek lazım.
Oradan kıstık.
Fakat ya senin kestiğin nokta o kadar önemli bir nokta ki. Yani ne kadar paran olmazsa olmasın evde çocuğunun sütünü kesebilir misin?
Oyuncu
Kesemezsin. Ne kadar para olmazsa olmasın evde alacağın üç tane ekmeği kesebilir misin? Bire indirebilir misin? İndiremezsin. Ve zemin için harcanması gereken rakam tahminen profesyonelce ne kadar?
galiba galiba duydum abi onu yüz bin euro galiba yıl.
yüz bin dolar yıllık.
Yok dolar. Evet yıl.
Yani ayda elli ila altmış bin lira civarında profesyonellerin yaptığı zaman bir
Yani
Bakım masrafı.
rakamdan bahsediyoruz. Ama tabii kulüplerin yanına gelenler, ya başkan Allah aşkına buraya ne kadar veriyorsun? E yüz bin dolar yılda.
yüz bin.
Ya ayda ne kadar?
Deli misin?
elli altmış bin. Ya deli misin, biz bu işi on bin liraya on beş bin liraya yaparız herhalde gibi ifadeler olduğunu düşünüyorum, tahmin ediyorum.
üç yüz üç. Tamam. Katılıyorum.
Evet.
Abi toplamda yüz bin dolarlık bir masraftan bahsediyoruz. Bir kulübün ödeyebileceği. Peki Yeni Malatyaspor'un takım değerine kadar yaklaşık otuz milyon avro. otuz milyon avroluk bir takım değeriniz var sizin ve siz tutuyorsunuz yılda yüz bin dolarlık zemine bakım için verilmesi gereken parayı vermiyorsunuz. Yani ben böyle anlıyorum çünkü Adil Bey böyle söyledi. Yani bizim e, paramızı düşük verdiler dedi. Bizim paramız yok dedi. Yani ben bunun hiçbir profesyonelliğinin olmadığını düşünüyorum. Bir. İkincisi, bu konu e, asla ve asla kulüplerin kişisel e, inisiyatifine bırakılacak bir konu değildir.
Bravo. Bravo, bravo. Bence çözümü abi. O, oraya.
Abi toplu olarak Kulüpler Birliği devreye girer.
Federasyon tabii, değil mi? Bir, bir şirketle anlaşacak.
Parasını kesersin. Ben anlaşırım.
Zemin departmanı
Tabii.
E gayet tabii yani.
oluşturulacak bir tane. Sadece birinci Lig, Süper Lig değil, birinci Lig'e de için işlesi dahil.
Tüm zeminlere onlar bakacak. Parasını da federasyon ödeyecek.
Ve tazminatını da koyacaksın profesyonellere kardeşim.
Şeyden düşecek. Tabii. Bravo.
Mücbir sebeplerin dışında evet. Garip bir yağmur yağabilir, garip bir kış olabilir, onu bilemem ama normal bir sezon geçirirken biz şu anda normal sezon geçiriyoruz. Evet. Bu normal sezonda eğer sen zemini yapamazsan senin paranı da keserim.
Evet.
Bunun üzerine sizin söylediklerinizden maç sayısı da artınca üç günde bire dönünce
Ya üstüne tabii ki
Tabii.
daha da hırpalandı. Yani çok daha çarpıcı
Şam'da kayısı oldu.
Tabii.
Tabii.
gözükmesinin sebebi belki de bu bizim gözümüze.
Tabii. Tabii.
Çözüm bu. Federasyon toplu anlaşma yapacak. Hatta parayı kendisi verecek. Kulübün hesabından düşecek.
Aynen öyle kesecek tabii ki verecek.
Başka başka çıkışı yok.
Şimdi mesela e, Fatih Terim Stadı, Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda hatırlayın bir ara bir akşam çok fazla kar yağdı.
Evet.
Ve e, o konuyla ilgili e, ısıtmaları e, çalıştıramıyoruz. Çünkü ısıtmayı çalıştırdığımız zaman ani sıcak zemine karşı bir sıkıntı olabilir diye bir şey vardı.
Etkiliyor.
Onu da çözebilmek için ne yapılması gerekiyormuş? Sezon boyunca ısıtmayı çalıştırıyorsunuz belli bir standartta.
Birden değil.
Heh. Ve burada da mesela şöyle bir konu var. Sezon boyunca yaptığınız bu e, ısıtmayı çalıştırarak vereceğiniz elektrik mi daha uygun yoksa her sezon çimi değiştirmeniz mi daha uygun? Çimi değiştirmek daha ucuza geliyor.
Daha pahalı.
Böyle de bir durum var ortada. Yani Türkçesi buraya e, sizin de görüşleriniz nedir bilmiyorum ama
Başakşehir'in zemini harikaydı bu arada. Şey Başakşehir diyorum.
ya Spor, Bak Spor Bakanı'nın da bir
Şey, Olimpiyat'ta da
Olimpiyat
açıklaması varmış.
harikaydı yani. Harikaydı.
Özellikle son günlerde bazı tesislerimizde statlardaki zeminlerle ilgili gereken özenin gösterilmediğini görüyoruz. Bakımsız saha zeminlerinin sporcular için bir risk teşkil ettiğini biliyoruz. Aynı zamanda seyir zevki açısından önemli bir takım dezavantajları da söz konusu. Zeminlerin iyi bakım görmesi gerekiyor. Tahsisi olan kurumların bu konuda çok ama çok hassas olmaları gerekiyor. Bu kadar değil mi arkadaşlar? Devam ediyor. Gereken özeni, gereken bakımı, gereken tamiri anında göstermelerini bu vesileyle hatırlatmak istiyorum. Bakanlık olarak gereken tüm çalışmaları başladık. İlgili tüm tedbirler, denetimler ve bu manada da yaptırımları uygulama konusunda harekete geçtik. Çünkü tabii ki geçilmesi lazım. Çünkü statların sahibi sonuç itibariyle uzun zamanda baktığın zaman Gençlik Spor Genel Müdürlüğü yani.
Gençlik.
Yani bu, bu konunun hala bizde bir problem olması içler acısı.
Yani bunun tabii iki bin yirmi birde bunu konuşuyoruz. İşler acısı. Bir şey vardı sosyal medyada, bunu daha önce söyledim. Statlar modernleşiyor. İşte çatı sistemlerindeki orada ışığı geçirmediği için statların çimleri o yüzden bakımsız gibi bir şeydi, bilgilendirme.
Bunu, ve bunun da son örneği de işte Olimpiyat Stadı'nın bakın e, gö- gölge düşmüyor, şey, çatı sistemi böyle değil.
Hı. Hı.
O yüzden bu zemin harika. Şimdi ilk bakışta aa, çok mantıklı bir şey gibi.
E dünyada?
Dünyanın dışında hani orada da var. Suni ışıklandırmalar kullanılması gerekiyor. Bunlar maliyetli olduğu için kullanılmıyor gibi şeyler var ama şöyle bir yanı var. Kasımpaşa Stadı'nın içerisinde öyle bir çatı sistemi yok.
Yok. Bravo.
Çok harikaydı o zemin.
Doğru.
Şimdi niye böyle?
Doğru.
O yüzden çatı sistemi, stadın yenilenirken çatısının doğru yapılmaması falan gibi durumlar değil. Bence Olimpiyat Stadı'nda olduğu gibi sizin dediğiniz narin, yani bir bebek bakımını barındıran bu durum için sezonun sonunda Şampiyonlar Ligi finali var. Şampiyonlar Ligi finalinin olduğu yerde biz o narinliği gösteriyoruz ama Malatya'nın stadında Şampiyonlar Ligi finali yok.
Bravo. Bravo. Misafir, misafir gelecek oraya.
Ya böyle bizim benim annem de öyle, yani misafir odasını açmazdı.
<laughs> Misafir odası.
O da hep böyle güzel dururdu.
Evet.
Böyle arada kaçamak girip otururdu.
Bravo. A- aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi biz aslında böyle bir misafire bunu söylememeye gerekiyor. Ya kendimize saygı duymamız gerekiyor.
Oy- oyuna saygı.
Oyuna saygı.
Oyunun marka değerine saygı.
Yani görselliği çok önemli.
Marka değil.
Şimdi dün dünkü maçın, şimdi mesela Fenerbahçe, Hatayspor Fenerbahçe maçı oyun olarak çok e, göz kanatan bir oyun belki ama gün ışığının içerisinde oynanması, sahanın zemini, stadın atmosferi eski e, tarz bir stat olsa da daha keyifli.
Evet. Evet. Evet.
Yani o yüzden stadın e, zemini oynayan kadar izleyenin de çok fazla önemli.
Zemin çok önemli. İzleyen için.
Kesin, kesin. Ee, yani bu noktada e, kulüp yöneticilerimizin, kulüp başkanlarımızın e, aşırı hassasiyet görme, göstermelerini e, temenni ediyoruz. Yani tekrar söylemek gerekirse ben biraz Adil Bey üzerinden konuyu açıkladım ama e, ilk etapta gündemde o vardı ve kendilerinin yaptığı açıklamalar üzerinden değerlendirme yaptım. Ama herkesi bağlayan, mesela Telekom'un zemini güzel. Telekom'un zemini güzel.
Bir de şöyle bir şey vardı.
Ya bu arada ya Galatasaray da yalnız e, aylık masraf olarak en fazla e, ücret
Kaçmamış.
Masraf yapanlar.
öden, ödeyen tabii ki kulüplerden birisi.
Kaçmamış masraf
O şeyi profesyonel desteği hala alıyor.
Çok çok daha yüksek tabii.
E şimdi şöyle bir şey vardı hatırlayın. E, hibrit zeminler olmadığı için, hibrit çim olmadığı için aslında zeminler bu kadar hırpalanıyor denmişti. Pek çok zeminde hibrit çime döndü.
denmişti. Döndü.
Ama çözüm o değil demek.
Değil.
Yani orada hibrite döndükten sonra diğer bakımlar önemli.
Tek başı tek başına yetmiyormuş. Sonraki bakımda. Evet.